Atatürk Müslümandır, dindardır. Annesi Molla Zübeyde Hanım'dır. Babası Ali Rıza Efendi, Hacı Bektaşi tarikatındandır. Yani bu insanlar sıradan insanlar değil. Mustafa Kemal anne olarak, baba olarak peygamber sülalesinden. Yani Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin soyundan.
Evet.
Hiçbirimizin soyu bu kadar necip güzel değil.
Evet.
Ya bu insan, biz öyle bir cumhuriyeti getirdik onu ki içki masasında devleti kurmuş.
Evet.
Ben araştırdım bütün bunları. Gördüm ki Mustafa Kemal Cumhuriyet Hareketi'ne başlamadan Hacı Bektaş'ta Cemalettin Çelebi Efendi ile post nişin olan onunla beraber 3 gün dergahta kalıyorlar.
Evet, onu ziyaret ediyor, evet. Öyle mi?
Tabii Cumhuriyeti kurma kararı orada veriliyor.
Evet.
Mustafa Kemal dindar bir adam. Mustafa Kemal aynı zamanda muhterem Genel Başkanım bir Bektaşi dedesidir.
Evet.
Kim ne derse de bende kaynakları var. Yani bir Bektaşi dedesidir Mustafa Kemal. Peygamber sülale İmam Ali'nin soyundan ya, adam onun için delikanlı çıktı.
Evet, evet. Daha ne olsun, evet.
Yani şey <laughs> bunu Mustafa Kemal'i ben böyle anlattığım zaman millet şaşırıyor.
Evet, evet.
Allah Allah.
Evet.
Ya hocam senin gibi bunu hiç kimse anlatmadı bize.
Aynen.
Ama ben mübalağa etmiyorum, ifrata gitmiyorum.
Gerçek söylüyorsunuz.
Olanla
BTP liderinin bu açıklamalarının son derece önemli olduğunu ifade eden CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise Atatürk'e atılan iftiraları beraber ortadan kaldıracağız dedi.
efendim bir sürü iftiralar atıldı. Şimdi bu yükleri kaldırmak zat hallerinize nasip oluyor. Evet ağır ama
Beraber kaldıracağız hocam.
inşallah.
Beraber kaldıracağız. Yani gerçekten söylediğiniz çok doğru. Bazı şeyler var ki onu söyleyen kişi önemlidir. Benim kalkıp bunu anlatmam geniş kitlelerde çok sizin anlattığınız kadar etkisi olmaz.
Estağfurullah.
Çünkü siz hani yıllarınızı bu işe vermişsiniz.